Tarih sahnesinde öyle bir gün vardır ki, yalnızca bir şehri değil, çağları değiştirir. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. İstanbul fethedildi. Orta Çağ kapandı, yeni çağ başladı. Ve bu büyük dönüşümün ardında tek bir isim vardı. Fatih Sultan Mehmet. Peygamberin müjdesini hayal etti ve onu gerçekleştiren kutlu bir lider oldu. Ama bu zaferin sadece askeri ya da siyasi bir anlamı mı vardı? Ya arka planda çok daha derin, çok daha gizli bir hikaye varsa? Fetih günü olan Salı, Ortodoks dünyasında hala lanetli gün olarak anılır. Çünkü Fatih yalnızca bir imparatorluğu değil, bir inanç düzenini de yerle bir etti. Peki neydi bu zaferi bu kadar evrensel ve sarsıcı yapan? Cevap, bilgiydi. Fatih yalnızca bir komutan değil, gizli ilimlerle yetişmiş bir hükümdardı. Havas ilmi bilmeden Osmanlı tahtına oturmak kolay değildi. Fatih'in en büyük arzularından biri bilgiyi ele geçirmek, hakim olmaktı. Ve bunu anlatan en gizemli sembol Fatih'in gül kokladığı portre. Bir elinde iki gül, bir diğerinde ise sıkıca tuttuğu beyaz bir mendil. Güller yalnızca bir çiçek değil, İslam ve Hristiyanlık dünyasında kutsalın sembolü. Fatih diyor ki, kainatın bilgisine sahibim ve onu koklayan benim. O mendil mi? Kutsalın kutsalıyım diyen ezoterik bir mesaj. Peki kim anlayabildi bu mesajları? Tabii ki herkes değil. Ama anlaması gerekenler o gün gayet iyi anladı. Ve şimdi sizi biraz daha şaşırtayım. Fatih'in sadece kılıcı keskin değildi. Zekası, bilgisi ve istihbarat ağı da keskin bir silahtı. İstanbul'u fethetmesindeki en büyük başarı nedenlerinden biri buydu. Gizli bilgiler, stratejik sızmalar, içeriden alınan raporlar. Hepsi bu dev zaferin taşlarını tek tek ördü. Ama bu ağ sadece İstanbul'a sınırlı değildi. Fatih dünyayı okuyabilen bir liderdi. O dönem Müslümanların hakimiyetinde olan İber Yarımadası'nda Katolik zulmüne uğrayanları da biliyordu. Ve bu baskılardan kaçanların oluşturduğu aydınlanma gruplarına, yani bugünkü adıyla Illuminati'ye destek veren ilk büyük güçlerden biri de Fatih'ti. Tabi bugün içeriği saptırılmış, amacı başka yerlere çekilmiş olsa da başlangıçta zulme karşı durmak, bilgiyle karanlığı yıkmak içindi bu yapılanma. Peki ya bugün? Bugün hala süren ekümeniklik tartışmaların arkasında yatan gerçek nedir? Sürekli tekrar edilen o yalan, bu statü Fatih tarafından verildi. Hayır, bu yetki Yavuz Sultan Selim döneminde hilafetin Osmanlı'ya geçmesiyle ortaya çıktı.
Fatih, Ortodokslara özgürlük tanıdı ama Osmanlı sınırları içerisinde, yani sınırlandırarak, kontrol ederek. Ama bugün bile bu yalanı sürdürenler var. Neden mi? Çünkü onlar Fatih'in torunlarını, yani bizi, tarihimizi, inancımızı, kimliğimizi silmek istiyor. Büyük Kartal öldü diye kırk gün boyunca çan çalanlar bugün hala megali ideal peşinde. Ama biliyoruz ki Fatih Sultan Mehmet yalnızca bir padişah değildi. Bir çağ kapatıp yeni bir çağ açan akıl. Bir komutandan çok daha fazlası. Bir sır taşıyıcısıydı ve biz onun torunları uyanık olmalıyız. Unutmamalıyız. Atalarımıza yapılan her saldırı aslında bize yapılmaktadır.